İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâti minel huda vel furkan. İlâ ahir. Evet arkadaşlar, Tevbe ayı Ramazan isimli sohbetlere devam ediyoruz. Bugün de işleyeceğimiz konu daha önceki ümmetlere verilmemiş olan 5 özelliğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine verilmesi. Bu hadisi işleyeceğiz. Hadis Bezzar'da, Beyhaki'de geçmekte. İsnadı zayıf olmakla beraber şevahitleri vardır hadisin. Hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ruviye el-İmamu Ahmed an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal: U'tiyet ümmeti hamse hisalin fi Ramazane lem tu'tuhunne ummetun minel umemi kableha. Evet, dediğimiz gibi daha önceki ümmetlere verilmeyen 5 özellik bu ümmete verilmesi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine verilmesi. Ne ile alakalı peki bu özellik? Oruç tutan, yani Ramazan'a şahit olup o ayı tevbe ile, o ayı oruç ile, o ayı infak ile, o ayı istiğfar ile, o ayı Allah'a kulluğun zirve yapmış olduğu ay yapan kimselere.
Evet, Resulullah daha önceki ümmetlere verilmeyen 5 özellik benim ümmetime verilmiştir. Biz tek tek bu 5 özellik nedir? İnşallah bunları arkadaşlar izah edeceğiz. Birincisi, hulufe fîmâ sâimu ve feme sâimi etyabu indallahi min rihil misk. Daha önceki ümmetlere verilmeyen 5 özelliklerin ilki, yani bu ümmete verilen 5 özelliklerin ilki, oruç tutan, yani oruçlu olan bir kimsenin ağız kokusu Allah katında, Allah yanında mis kokusunda daha güzeldir. Bu haslet, bu özellik daha önceki ümmetlere verilmemiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine verilmiş olan özellik nedir? Oruçlu bir kimsenin ağız kokusu Allah yanında, Allah katında miskten daha güzel kokar. Birinci özellik bu. İkinci özellik ise ve testağfiru lehumul melâiketu hatta yuftiru ve ikincisi ise melekler saim olan, yani oruç tutan kimse için iftar edinceye kadar mağfiret dilerler. Yani bağışlanma dilerler. Ne derler? Ey Rabbim falan kulunu bağışla. Falan oruçlu kulunu mağfiret et. O senin için kendisini yemede, içmede, cinsi münasebette ve senin razı olmayacağın fısk-ı fucurdan kendisini tuttu. Dolayısıyla sen onu bağışla. Yani şöyle desek yeridir. Oruçlu bir kimse hiçbir şey yapmasa akşama kadar melekler onun için iftar edinceye kadar mağfiret diliyorlar. Ey Rabbimiz, ey sahibimiz, ey Mevlamız, sen oruçlu olan bu kulunu bağışla, sen oruçlu olan bu kulunu mağfiret et diye dua ederler, istiğfar ederler. Bu ikinci özellik. Üçüncü özellik ise ve yüzeyyinu lâhe kulle yevmi cennetehu ve yakul.
Allah her gün yani oruç tuttuğu müddet içerisinde yani Ramazan ayı içerisinde her gün cenneti zinetlendirir yani süsler. Allah Celle ve Ala her gün cenneti süsler. Ve yekul ve der ki alemlere Rab olan Allah yuşiku ibadiye salihune en yulqu anhumul muennete vel eza. Allah der ki Celle ve Ala pek yakında benim salih kullarım sana vasıl olacaklar. Sana gelecekler. Dolayısıyla böyle cenneti süsler. Subhanallah. Ne büyük bir nimet. Düşünelim ki oruç tutan bir kimse için aziz ve celil olan Allah her gün cenneti süslüyor. Cennete özel bir şekil veriliyor. Yani tasarım anlamında ve bu oruçluya has bir tasarım. Oruçluya has bir süsleme. Dördüncü özellik ise ve tusaffede fihi meradetu şeyatine fela yahlusune ila ma kanu yahlusune ileyhi fi gayri. Dördüncüsü ise merid yani azgın, taşkın olan şeytanlar zincire vurulur. Tabi şeytan bütün cinlerin başı, atası, lideri ve onun soyunda olan cinler. Yani insanları Allah'a karşı kışkırtan, ona karşı taşkınlığa sevk eden şeytanlar bu ayda ne olur? Zincire vurulurlar. Ve onlar bu hal üzere böyle kalırlar. Ta ki bu oruçlu bu hal üzere devam ettiği müddetçe şeytanlar bu şekilde zincire vurulu kalırlar. Yani o kulu saptırmaya, o kulu Allah'a karşı şaşırtmaya, ayartmaya güçleri yetmez. Beşincisi ise ve yuğferu lehum fil ahiri leyl ve onlar son gecelerde veya son gecede mağfiret olunurlar. Yani Ümmeti Muhammed Ramazan'ın son gecesi veya gecelerinde mağfiret olunurlar. Kıyle ya Resulallah, ehiye leyletul kadr. Denildi ki ey Allah'ın Resulü, bu Kadir gecesi midir? Yani bu bağışlanmanın olduğu gece Kadir gecesi midir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kâle dedi ki la velakinnel amile innema yuveffa ecruhu izâ kada ameluhu. Hayır dedi. Kişi amel etme, yani Allah'a yaklaştırıcı ameller yapmaya devam ettiği müddetçe ona bu bağışlanma, yani ona bu mağfiret gelir, ulaşır dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, bu hadiste de beyan buyurulduğu gibi daha önceki ümmetlere verilmemiş olan 5 özellik bu ümmete verilmiştir. Şimdi bu 5 özelliği bir daha tek tek kısa bir şekilde sıralayacağız. Ama önce konuya giriş yaparken okumuş olduğumuz ayetimizi okuyarak konumuzu toparlamaya gayret edelim. Ne demişti alemler Rabbi olan Allah? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı ki o öyle bir aydır ki unzile fihil Kur'an. O ayda Kur'an inzal olmuştur. Yani Kur'an inmiştir. Allah o ayda Kur'an'ı indirmiştir. Fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinati minel huda vel furkan. O Kur'an, o Ramazan ayında inen Kur'an insanlar için nedir? Hüdadır. Yani yol göstericidir. Yani dünya ve ahiretin rotasıdır. Dünyada yolunu izini kaybetmemenin garantisidir. Allah hüdayı ne yapmıştır? Bu dünyada kaybolmamak, bu dünyada sapmamak, bu dünyada istikamet üzere olmak kaydıyla bu ayda kulları için indirmiştir ve onu insanlar için hüda yapmıştır. Hüdanın böyle Türkçedeki basit karşılığı arkadaşlar zıttı, yani dal, kaybolmak demektir. Sapıtmak olarak şer'i anlamıysa da basit anlamı kaybolmak. Yani kullar Ruhlar aleminde Rableri olan Allah'a vermiş oldukları misaklarına, yani sözlerine dünya geldikleri zaman çoğu zaman sadakat gösteremiyorlar. Veya sanki hiç öyle bir misak olmamış gibi yaşıyorlar ve dünyanın herhangi bir yerinde kaybolup helak olup gidiyorlar. İşte kullar böyle bir hale düşmemeleri için aziz ve celil olan Allah bu kitabı, yani Kur'an'ı ne yapmıştır? Hüda kılmıştır ki o hakla batılı birbirinden ayırt eden Furkan'dır. Kim ona yapışırsa, ona uyarsa dünyada kaybolması mümkün değildir. Ahirette de Mevla, Kerim olan Mevlasının onun için belirlemiş olduğu menzile gideceği kesindir. İşte Kur'an böyle bir ayda inmiştir. Hangi ay? Şehru Ramazan. Ramazan ayında. İşte bu böyle bir aydır ki bu ayda daha önceki ümmetlere verilmemiş olan 5 özellik bu ümmete verilmiştir. Yani Resulullah'ın ümmetine verilmiştir. Nedir onlar? Sıralayarak verecek olursak, birincisi oruçlu bir kimsenin ağız kokusu Allah katında Celle ve Ala miskten daha güzel kokar. Subhanallah. Evet, oruçlu bir kimsenin ağız kokusu Allah katında miskten daha güzel kokar. İkincisi neydi? Melekler oruçlu olan bir kimse için Allah'tan mağfiret dilerler. Ey Rabbimiz onu bağışla, ona merhamet et, ona yardım et, onu başarıya ulaştır, onu dünya ve ahirette muvaffak eyle, dünyadaki işlerini ona kolaylaştır, ahirette salih kulların zümresine kat gibi böyle istiğfar ederler. Üçüncüsü, Allah cenneti Celle ve Ala her gün oruç tutan kimseler için ne yapar? Süsler. Şöyle, özel bu dünyada da böyledir. Özel zamanlar için insanlar hem fiziki anlamda süslenirler hem de mekan anlamda. Yani normal zamanlardaki bir mekan olduğu gibi kalmaz özel bir zaman olduğu zaman. Yine aynı şekilde bir insan özel bir zamanda aynı kıyafetlerini giymez. Yeni yeni kıyafetler alır. Ona hazırlık yapar. İşte yeni bir sürü şeyler alır. Niye? Özel bir zaman gelecek. O özel zamanı özel geçirmek gerekiyor. Aynı şekilde mekan da böyle olması gerekiyor. İşte ey dünyada Bayramlar için hazırlık yapan kimseler, yeni elbiseler, yeni gıda maddeleri alan kimseler. Şunu da unutmayın ki Allah ihlas üzere kendisi için saim olan, yani oruç tutan kimseler için cenneti süslüyor. Hem de her gün. Ve şunu diyor alemlere Rab olan Allah. İleride, yani yakın bir zamanda benim salih kullarım gelecekler ve onlar buraya girecekler. Buranın sahibi olacaklar der Rabbimiz. Dördüncüsü ise kıymetli arkadaşlar, taşkın ve azgın şeytanlar, şeytan ve onun avanesi olan cinler ne yapılır? Bu ayda zincirlere vurulur. Ve hiç kimse, yani saim olan kimse onlardan saimliğe devam ettiği müddetçe halas bir durumdadır. Beşincisi ise bu ayın son günlerinde ne vardır? Mağfiret vardır. Allah'ın mağfireti vardır. Peki soruluyor, bu sadece Kadir Gecesi'ne has bir gece midir? Hayır, hadiste ifade buyuruluyor. Kişi amel ettiği müddetçe, yani bu geceleri ihya ettiği müddetçe, Ramazan'ın son 10 gecesini özellikle itinayla, ihtisaben, imanen ve ihtisaben ihya ettiği zaman bu son gecelerde mağfiret olur. İşte kıymetli arkadaşlar, konumuzu toparlayacak olursak böyle bereketli, böyle mübarek bir zaman dilimindeyiz. Rahmetin bol olduğu, meleklerin istiğfarda bulunduğu, cennetin süslendiği, azgın ve taşkın şeytanların bağlandığı, kişi tabir yerindeyse böyle uzanıp da yatarsa, hiçbir şey yapmasa, sırf Rahman olan Allah için oruç tuttuğundan dolayı Allah onu mağfiret ediyor. Kimleri? Onun elçileri olan melekler o kişiye mağfiret diliyorlar. Ve cennet onun için süsleniyor ve o kişi Ramazan'ın son 10 gününde Allah'ın mağfiret ettiği kimselerin zümresine ilhak oluyor. Sonuç olarak daha önceki derslerde de vurgulamıştık. Cibril aleyhisselam bir şeyler söylüyor, Resulullah amin diyor. Cibril aleyhisselam bir şeyler söylüyor, Resulullah amin diyor. Soruyorlar, ey Allah'ın Resulü, yani Cibril bir şeyler söyledi biz duymadık ama sen bunlara sesli amin dedin. Resulullah üç hususa amin diyor. Bu hususlardan bir tanesi de Ramazan ayına erişip de, şehr-i Ramazan'a erişip de, yani bu aya kavuşup da bu ayda mağfiret olmadan Yani Allah'ın bağışladığı bir şekilde çıkmayan kimsenin burnu sürülsün. Dünya ve ahirette iki yakası bir araya gelmesin. Ya Rabbi, böyle mübarek ve bereketli bir zamandayız. Allah Celle ve Ala bunun farkında olup her türlü körlükten ve basiretsizlikten, gafletten uyanıp halas olup bu nimetlerin farkında olup ve bunları elde eden, bunlara nail olan kullardan bizleri eylesin Rabbimiz. Rabbimiz razı olacağı amellerde, salih amellerde birbirimize yarışa girmeyi bizlere muvaffak kılsın. Gazabını gerektirecek günah ve masiyet olan işlerde de birbirimize yarışa girmekten bizleri muhafaza eylesin. Aziz ve celil olan Allah canımızı Müslüman olarak alsın ve bizi salih kulların zümresine ilhak etsin. Bir rahmetke ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.